Dışarı çıkamadığımız şu günlerde sağlığın kıymetini daha iyi anlıyoruz. Peki ne demekti sağlık?
Sağlık gürül gürül akan bir dünyaymış.
Sağlık, yeni başlayan güne merhaba diyebilmekmiş.
Sağlık, ruhunun seni özgürce dansa kaldırmasıymış.
Sağlık, sevdiğiniz kıyafetleri giyip arkadaşlarınızla hoş ve güzel vakit geçirebilmekmiş.
Sağlık, okulların bahçesinde çınlayan çocukların o şen sesiymiş.
Sağlık, caddelerin, sokakların ve meydanların insanlarla dolu olmasıymış.
Sağlık, boğazda martıların uçuşunu seyredebilmekmiş.
Sağlık, doğada hayvanlarla yaşayabilmekmiş.
Sağlık, okulda öğrencilerin ışıldayan gözlerine bakarak ders anlatabilmekmiş.
Sağlık, doğada özgürce nefes alabilmekmiş.
Sağlık şehirleri, ülkeleri özgürce gezebilmekmiş.
Sağlık, sevdiklerinizin gözlerinin içine bakıp onlara gülümseyebilmektir.
Sağlık. İşte anlamı budur. Hepimize gerekli. Papatyalara gerekli. Cıvıltılara bakın, kuşlara gerekli. Bütün dünyaya gerekli. Hepinize sağlık dilerim.
Overlockçunun evleri gelip hanımların dikkatini overlock makinesi ayağınıza kadar gelmiştir. Halı, kilim, paspas kenarına overlock çekilir. Beş dakikada yapılır, hemen teslim edilir diye anons yapmasıymış.
Sağlık, balıkçının Asi nehrinde balık tutmasıymış.
Sağlık, bir canlıya merhamet besleyebilmekmiş.
Canım, anneannem. Sağlık, sevdiklerini doyasıya kucaklamakmış.
Sağlık özgürlüktür.
Şairin de dediği gibi nefes almak bayrammış mesela. Kısacası sağlıklı olmak, özgür olmak demekmiş. Dünya Sağlık Haftası nedeniyle tüm dünyanın eski sağlığına kavuşmasını diler ve insanları sağlığına kavuşturmak için mücadele veren tüm sağlıkçılarımıza saygılarımızı sunuyoruz. Onlara ne kadar minnet duyduğumuzu kelimelerle ifade edemeyiz. İyi ki varlar. Çok çok teşekkür ediyoruz. Minnettarız.